Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'ta 21 tane kasa açacağız. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi kasa açımlarına başlıyoruz. Kasayı açalım. Ne çıktı? Mevcut kostüm. <laughs> Bu ne oğlum ya? Bildiğin normal şey. Normal uğratıyor. Uy. Çok güzel abi. Bakalım ne çıkacak. Benim kullandığımdan iyidir yani. Bakalım. Mevcut kostüm. 1600 liramız oldu. Mevcut kostüm ya. Sürekli mevcut kostüm çıkıyor. Mevcut kostüm. Arkadaşlar sürekli mevcut kostüm çıkıyor ya. Arkadaşlar şimdi sürekli mevcut kostüm çıkıyor. Ben ne yapabilirim? Bak 1800 liram oldu. 1800 lira dedim. 1800 elmasım oldu. Ya oğlum mevcut kostüm çıkmasın artık. Kasanın yarısı zaten mevcut kostüm. Bıçak çıkarırsak iyi de. Uy. Yok ya, benim kullandığım iyiydi. Arkadaşlar bu mu daha iyi yoksa bu mu? Ben bunu kullanacağım. 10 kasamız kalmış. Uy, güzelmiş bak bu. Sürekli mevcut kostüm çıkmasa daha güzel olacak. Bu ne ya? AK çıkıyor da kötü AK çıkıyor. Uf. Dünyanın en güzel uğratıyorsu diyebiliriz. Öncekinden iyi. <laughs> Bu ne lan, eski zamanların silahına benziyor. Neyse. Niye? 2250 liram oldu. Ben kendi uğratıyorum ama hiçbir şeyi değişmem. Sadece bıçak değişirim. Ya oğlum her şeyde şey mevcut kostüm. Benim HK'm daha güzel.
Arkadaşlar da en sonunda yok ya, benimki daha güzel. Bakalım. Şimdi bu P250'de neredeyse hiç skinimiz kalmamış. 1, 2, 3, 4, 5. Yani P250 bitiyor. Bu GSR'den bunu almak istiyorum. Bu. Bunu alalım hadi. Kullanalım. Bunu almak <laughs> istiyorum. Bizde de her şey olduğu için yani alabiliyoruz. Gerçi benimki güzel bence. Bunu alsam mı? Neyse. Yorumlarda karar verirsiniz. Benimki mi daha güzel yoksa bunlardan birini alayım mı? Buradan da bunu almak istiyorum ha. Bunu da almak istiyorum. Yine yazarsınız. Bak buradan 400 lira. Bak bu uygun. Kullanalım. Bunda leopar mı daha güzel bu mu? Söylersiniz. Yine bunu kullanalım. Mesela burası tam var yani. Bakın bu sıra var. Ben ama bunu kullanıyorum. Bakın P250 bu mu daha iyi yoksa bu mu? Onu da bilirsiniz. Bence bu ya. Bu süper. Sağ eli 8. Bu mu daha güzel yoksa bu mu? Size soruyorum hep. Leopar var burada bir tane. Burada 400'e bir şey var. Bunu alsam mı ki? Hadi aldım. Ben bu skin'i seviyorum. Hunt skin'ini seviyorum ben. Hunt. Bundan bunu alabilirim. Bunu da alabilirim. Ama ben bunu seviyorum. Arkadaşlar dördüncü aşama AK çıktı. Arkadaşlar bunu da hiçbir şeye değişmem. Sadece bıçağa değişirim. Bakın kedili ya. Avgun bile kedili. Buradan çekirge var zaten. Bu da dördüncü. Şu çıksa çok iyi olacak. Bu çok güzel duruyor. Bundan da bunu istiyor. Bu mu daha iyi, bu mu yoksa bu mu? Ben şimdi bunu kullanayım. Bundan zaten bu da çok güzel. Bunu sormayayım size. <laughs> Bu güzel. Bu da güzel. Hepsi güzel bunların. Şu ikisi dışında. Bak bu süper. Bunu kullanayım. Zaten buradan Üçüncü şeyi tamamlamışız. Birinci yeri de tamamlamışız. Uçuyor. Silahı da bitiyor. Biraz daha bize P250 çıkarsa bitecek. Şimdi bakalım. Minecraft'lı mı yoksa bu odun mu? Siz karar verin. Ben Minecraft'lıyı buluyorum. Bıçaktan da bu var zaten. Benim istediğim buydu ama bu da iyi arkadaşlar yani. Şu şey çıkarsa çok iyi olur. Arkadaşlar 7 kasa daha açalım mı? Hadi 7 kasa daha aç. Arkadaşlar birinci kasadan bu çıktı. Alayım mı? Onu siz belirleyin. Ben kendiminkini seviyorum. AK çıksın da ne çıkarsa çıksın. Mevcut kostüm. Böyle gaza getirici müzik oldu mu bıçaktan çıkabilir. Ya mevcut kostüm 200 liraya dönüştürüyor. Gaza getirici müzik oluyor arkada ama ne çıkıyor? Bak bu güzelmiş. Onu kabul edelim. Sonuncu kasadan zaten bir şey çıkmaz. Biliyorum abi. Uğurlu kasa açalım. Uğurlu kasa. Arkadaşlar bu kasa şansımıza açılacak. Yani ne çıkarsa çıksın. Poh çıkıyor. Mantıken poh çıkması lazım zaten. Neyse arkadaşlar bu kasa açılım tanıtım videosunun da sonuna geldik. Demin yanlışlıkla kaydı durdurdum. Neyse arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.